Merhaba arkadaşlar, ben Harun.
Ben Melih.
Bugün Transformice videosunun Transformice serisinin 3. bölümüyle karşınızdayız.
Sen düştün mü girdin mi?
Düştüm düştüm.
Hı.
Şaman 82 level la.
Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey yapalım bak. Daha mantıklı olur hani insanlar için de. Bir tane Transformice Pro'su bulalım. Şey yani YouTube kanalından.
Yok ya, böyle iyi.
Ayrıca galiba neyse ya. Yani Efsane İkili diye bir sürü grup var.
Olsun, biz kendi grubumuzu kuralım da. Sende şeker kaç tane?
6. Ne ki şeker?
Onlarla kürk falan alabilir. Hani şu vampir kürkleri var ya.
Kürk mü ne kürkü lan?
Vampir kürkleri var hani, adamlar diyor ya vampir falan diye.
Nerede?
Bak aşağı bak, adam kürk 10 şeker yazmış.
Oha bende 6 tane var.
Tamam işte ona tamamlarsak.
Hani nereden alıyoruz ki?
Envantere bir baksana, envantere.
Envanterde sahip olunan eşyalarda hiçbir şey yok.
Hayır hayır, oradan değil. Hani şu menüye tıkla, orada envanter var, ona tıkla.
He. Dur bekle şu balona. Na. Oha.
Yaptı la, helal olsun.
Envanter. Evet 6 tane şeker var.
İyi.
Oha beni takmış. Ben takılmışım ya.
La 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 la. Ölmedim la. Baba 6 7 level. <laughs>
O dört kuş da aynı odada olunca.
Sen kaç levelsin? 6. Aramızda 2 peynir fark var.
Hmm.
Hatta bir peynir la.
Bir şey söyleyeceğim ama kızmak yok.
Söyle. Tamam.
Ortadan gittim ben. Abi unuttum vallahi unuttum.
Sende şamanlık niye yok?
Şamanlık.
Şaman.
Hiç olmadım.
Da geçen bölüm ha şey olmuş değil mi?
Hepinizi düşürdüm oğlum ama benim de ben.
Doğru.
<laughs> Acaba Vanilla 12'de 24 kişi olmuşuz. Ne ara oldu acaba?
Dursun burası iyi ya. Şaman olarak gideriz belki. Ya şu kuşları sustur la.
Oğlum ötüyorlar ne güzel işte. Susturayım bir dakika.
Heh. <clears throat> Susturdum.
İyi.
Bugün okulda bir şey yapmadınız inşallah.
Yok.
İyi, şaman akıllıymış.
O Trindik diye bir çocuk geldi lan. Var mıydı sen?
Yeah, oğlum. He?
Ben bu çocuğu önceden hatırlıyorum şu Trindik.
Ha. Aha ben şamanım lan.
Gel.
Bekle peyniri aldırayım da herkese. Ondan sonra sana yapacağım şeyi.
Tamam. Sabitle la, sabitle la.
Yuh lan. Zaten onlar geri dönüşü olmayacak için. Dur bekle.
Ya sen onları şey yaptın mı? Dur. Bekle, ben de gidiyorum. Bekle.
Git hadi git.
Sen de gel.
Ben de geleyim.
Evet gel gel. Oradan direkt gel. Ha tamam.
He.
Bak köşedeyim.
Yapıyorum. Yaptım. Geliyor arkandan bak yenileri.
Tamam bir dakika bekle.
Of geliyor lan.
La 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 la.
Mal dur.
Adamsın.
Oğlum mal mısın? Mal mal hareketler yapma.
Gel gel. Gel çabuk hadi. Sağ köşeye gideceğim. İyi dur. Bekle.
En sağa geç. <laughs>
Sakin sakin.
Bak yardım ediyorum sana şöyle bir. Geç.
Oo baba bir. <laughs>
Geç artık.
Tamam şaman benim. Belki güzel map gelirse sana yapayım.
Ha CG yapabiliyorum lan.
Ezik. Daha yeni mi öğreniyorsun? <laughs>
Yok ben mal. Normalde yeni hesabım ya bu şey yok ya. Hareket ederken eşya yaratabilirsin özelliği.
Hmm.
O olmayınca noob oluyorum işte.
Dur burada iyi torpilli şey biliyorum. Peynir aldırayım. La tutmadı.
Bu da onu kazandıracak kesin diye.
Sakin.
Kardeş sen onlara yol yap, düşür sonra.
Fake.
Düşür. Hepsini düşür.
Bekle dur. Dur la dur la. Bize şimdi.
Aşağı doğru durak mı atacaksın? Ne oldu lan orada?
Dur sabitleyeyim ya.
Öldür oğlum şunları. Oğlum ne oluyor bu?
Bekle fake yapacağım.
Oğlum ben nasıl alacağım?
Dur bekle.
Ben de uçacağım burada var ya.
Öbür tarafa gel.
Uçtum oğlum ya.
<laughs>
<laughs> Bilmeyen adam nasıl şey mi oluyor ya diyor.
Sakin sakin küfür yazma. Burası not dolu la, gitmeyek.
Evet, not dolu hakikaten.
Bal mapı bakalım kim birinci olacak. Hızlı olan kazanır.
Deliyor. Deliyor diyor la adamı. Hadi çıkar. <laughs>
Telefon mu çalıyor?
Yo.
Ses geldi ama.
Yok, telefon falan çalmadı. Şaman ne noob la?
Arkadaş biz burada kaldık.
Haha, çıkamadınız mı?
Çıkmadım ki.
Çıksaydın ya oğlum.
Heh çıktık.
Gel gel yanıma gel.
Lu. Gel aşağı.
Direkt oraya inmeseydin. Ha evet in. Maviyi koyacak direkt buraya. Yanlış yaptı ya.
Yok buraya da mavi koyacak dur. Heh iyi.
Dur içte dur içte. Veyahut da dışta dur pardon. Ya.
Tamam la bir şey yok, sıkıntı yok.
Ne noob şaman ya. 2 dakikaya bitirdiydim ben. Abi alamayacağız. Süre bitiyor çünkü.
Keşke içeride dursaydık. Ya çıkmasaydım ben ya.
Dedim ben sana. Bu ne bir şaman abi. <clears throat> Ha bak güzel.
Oo bu map güzel map.
Üçüncüyüm la.
4 bende.
5 5.
Evet 5 olmuşum ya.
Bir salise. Kaç peynirin oldu?
15 de bence eski çarlardan başlasaydık.
10.
Bak bu bence videoyu çekmeyelim.
Yok oğlum, böyle daha iyi.
Bence bu videoyu çekmeyelim.
Böyle iyi, böyle iyi.
Çünkü biz çakma gibi olduk.
Yok oğlum, ne olacak?
Bu arada ben kanalımın şu anda şeyini vermeyeceğim. Kanalı buldum, eski kanalımı. Minecraft videosunu yani.
Üçüncüyüm, ne mi la o? Nasıl geçti la?
Yo. Ben ta 9. olmuşum normalde.
8 levelim lan.
Sen de bir şaman olamadın ha.
Olayım zaten videoyu keseceğim. Al işte. Biriniz ölün lan.
Aha yürü yürü. Ya üf. Noob'lar abi, hepsi noob ya.
Öl öl. Öldün mü?
Ha, sen?
Ben de.
Keşke ikimiz ikiz olsaydık ya.
Al işte Saurus'ta ikiz oldu.
Ya benim ikiz salak ya.
Saurus oğlum benimki tek gel. Allah.
Oğlum benimki de şeydi. Slayer Prof. Bakayım. 3 peynir toplamış abi.
<laughs> Benimki peynir bile yazmıyor.
Ama 3 peynir toplamış. 3'ü de birinci olarak.
Yemin et.
Hı.
Doğdum lan. Sen doğdun mu?
Aa.
Hep de ben doğuyorum. <laughs>
Bağlısın oğlum. Bak orada kapan var. Direkt gitme.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Ha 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 ha.
Helal helal, birincisin, sakin.
Ha ha ha.
Helal. Dördüncüyüm.
Hmm.
Şey yapak, kabile kuralım mı?
Kabile, evet kabile.
Kabile.
Oğlum kurabilmek için en az 500 peynir mi ne veriyorduk?
500 evet.
Abi bölümde de havaya uçuyoruz.
Bundan sonra şaman biliyorum. Şaman yapamaz.
Peynire gitmeyelim ya. Uçacağız zaten.
Zaten öleceğiz oğlum.
Yapsana abi, neyi bekliyorsun değil mi?
Bilmiyor ki, oyunu bilmiyor. Sola sola sola.
Sağ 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 sağ.
La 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 la.
İyi, kimse giremedi zaten. Aa, güzel bölüm.
Şaman sabitle.
Şaman sabitlese. Abi şu balonları
Al bir yerine sok yani, tövbe estağfurullah.
sabitlemezsek çok kötü olacak. Uçacak gidecek.
Aldı la.
Abi ne yapıyor bu şaman?
Salla salla salla. Salla.
Salmaz.
Allah belanı. 20 peynir oldu la.
Adam zaten 20 peynir mi topladın? Şaman sensin.
Aşağıya yazdıklarına bak la. Bunu banlattırmazsam ben neyim lan?
Oğlum nasıl bana atacaksın Allah'ını seversen defol git.
Yançar'da bantayan var benim ısıncamda.
Kapıya no şeye ne oldu tahtadan öyle? Oha. Girmeyeceğim abi.
Gir hadi gir gir. Acı dur.
Lan neyse. <laughs> Şimdi giremem falan. Ama şaman hakiki acemi. Bir de 33 level.
Oğlum levelin bir önemi yok ki.
Hmm.
Sincan'da 83 mü 84 mü neydi?
Markette kaç liramız var bakalım. 138 ne alayım?
140.
O şeyi alacağım ben ya. İkiz, ikiz gibi dolaşalım mı? İkiz gibi.
Kanat alalım. Kanat o zaman.
Kanat.
Var ya bak, yeniliklere gir.
Nerede o? Nerede?
Aşağıya in, siyah kanat var.
Etkinlikler mi?
Yenilikler yazıyor yenilikler. Etkinliklerde de var. Melik gel.
Siyah kanat.
Melik gel gel. Aşağı atla, benim bir aşağıma gel.
En aşağıdayım. İn, yuvanın üstüne in. Hop olmadı.
Kaçıncısın lan?
2.
5.
Ay yok.
İyi la, bir daha şaman olacağım. <laughs>
Evet. Şey. Etkinlikler siyah mı?
Etkinlikten siyah kanat var ya bak.
Kafaya takılan.
He, hemen 6. sırada. Etkinliklere tıkla.
Ya yok abi, o güzel değil.
Güzel oğlum. Level atladım.
Yok şeyi al.
9 oldu.
Güzel. Sen şaman değilsin.
Biliyorum. Hey biz pasta kafa yapmadık. Atelier vardı ya. Dur alalım.
He?
Atelier 801 yap.
O ne lan?
Kafama bak şimdi birazdan. Pasta veriyor.
Nasıl yazılıyor? Özelden atsana.
Noktasız. Bak aşağı yazdım. Noktasız yap.
Tamam. Şaman da bir yapaydı. Ne yapıyor abi? Bu yol mu yapıyor? Ne yapıyor bu?
Yapmaya çalışıyor.
Öldürecek bizi biliyor musun? Ne yaptın şaman?
Şaman abi. Yaptı la. Helal olsun la.
Aa, şeyler geldi. Eşyalar geldi. Aa, pasta.
İşte diyorum ya, pasta geldi. Kullan.
<laughs> Kullanacağım tabii ki, tamam. Bedava item. Şaman ol, ben de olayım, bitirelim.
Tamam. Zaten 17 dakika oldu.
Üstten üstten git ya. Üstten git bu bölümde.
Vallahi direkt aşağıdan gittim de. Birincilik gitti zaten.
Garanti gitti.
Dördüncü. Saurus'a bak la, ikinci oldu lan.
Şunları bir çıkmasını bekleyeyim. Oğlum dur.
Şamanım şaman.
Ben de senden sonra şaman olacağım muhtemelen. Çünkü aynı puandaydık az önce. Abi ne yapıyor bunlar ya?
Git. Etki ne lan?
İt ya aman.
Git git sen de bas bas. Bas bas şaman ol bas.
<laughs>
Vuruyor. Aşağı doğru vuruyor.
Vur. Vur vur vur. Daha da vur. Öf, alamadım. 4.
Kaçıncısın?
Aa, şaman benim. Tamam, ben halledeceğim şimdi. Öldür şunları ya.
Yok oğlum, şamanlık lazım.
Aha. Benim bölüm. İlk önce mide.
Trap koy, trap trap. Uçak.
Evet. Oğlum ben biliyorum bu bölümü, bekle. Öldün mü?
Aşağı düştüm, aşağıdayım aşağıda.
Şurada.
Biraz zor oradan. Mapı bozman lazım.
O zaman bozarız biz de. Direkt atarsam ölürsünüz.
Drak at sen, at bir.
Ölürsünüz biliyor musun benim?
At bir at.
Zıpla.
Zıplanmıyor ki. Sen drak at drak.
Aa, tek ben kaldım.
<laughs> Adam biri çıktı, dikkat ettin mi?
Ha, öldüm. Atla öl. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Yardım diyor.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.